Merhaba.
Merhaba.
Yetişemedim yoksa?
Onlar da yeni geldiler ama Defne uyumuş. Odasındalar.
Tüh. Bunları getirmiştim. Söz verdim.
Artık yarın verirsin.
İyi geceler meleğim.
Aa, Ayla enginar yapmıştı. Gitmeden yer misin?
Aç değilim canım. Çok yorgunum, gidip dinleneceğim.
Peki sen bilirsin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Pek severdi enginarı, niye yemediyse?
Somer gelmiş.
Aa! Döndü mü? E ne olacak şimdi? Nikah için de gün almıştınız.
Ne olacağı mı var Ayla? Çocuk oyuncağı değil ki bunlar. Biz Kartal'la çizdik yolumuzu.
İyi ama Somer Bey'e aşıksın.
Kartal bize çok emek verdi Ayla. Bana da kızıma da huzurlu ve güven dolu bir dünya kurdu. Ama Somer ne yaptı? Ne verdi? Acıdan, gözyaşından başka hiçbir şey vermedi. <laughs> Aşk dediğin senin bu işte.
Sonu hüsranla biten bir hikaye. Başka bir şey değil.
Ama her zaman böyle bitmez ki. İnsan hayatta bir kere aşık olur. Aşk içinde emek verilir.
Ben o aşk için sadece emeğimi değil, gençliğimi verdim.
Demek ki sevginiz büyükmüş. O da gençliğini hiç etti. Ama bak geri döndü.
Üf, tamam Ayla. Kafamı bulandırma benim.
Vallahi senin kafan da gönlün de bulanmış. Bana hiçbir şey deme.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.